Abi burası acayip meşhurdur. Nasıl bilmezsin abi? Nazmi Mantı Evi dedim mi akan sular durur yani.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güzeldir mantısı yani, öyle mi?
Abicim şöyle anlatayım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Kayseri'deki orijinalinin aynısıdır. Büyük transferle geldiler İstanbul'a. Bayilikçi millet birbirine girdi ya. O derece yani.
Bak abicim şu ileriden sola doğru kıyıyı takip ediyorsun. Hemen sağında kalıyor abi. Nazmi abi kasadadır. Tekin'le Metin selam var deyip giriyorsun, lezzete doyuyorsun.
Sağ olun çocuklar. İyi oldu öğrendiğiniz.
Ne demek abi?
Al bakalım.
Mahcup ediyorsunuz ya.
<laughs> Çok teşekkürler. Afiyet olsun şimdiden, iyi günler. İyi günler.
İyi günler.
Şöyle alayım sizi.
Teşekkür ederim.
Ha, yavaş.
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Yediler sanki ha. Giderler mi Nazmi abinin oraya?
Giderler tabii abicim. Daha ne anlatalım, reklamın dibine vurduk. <laughs>
Yani.
Ha, alo Nazmi abi, Tekin ben. 5 kişilik grubum var, direkt sana yolluyorum. Birazdan sendeler abicim.
Şş, geçen seferki gibi olmasın ha, söyle.
Abi, hani bak geçen günkü turdan bir komisyonumuz kalmıştı. Bunlarla birlikte yüz eder. Onu akşam rica edelim senden abicim.
Şş, ne diyor lan, ne diyor?
Ya bak abicim ne zaman da olacak senin bu kasan anlamıyorum ki ben. Ha tamam Kayseri'lisin ama bu kadar da olmaz ki ya. Hadi neyse tamam, konuşuruz akşama. Akşama gelin kasada kalanlardan bir şeyler veririm diyor.
Hay Allah'ım ya. Oyalıyor oğlum bu adam bizi.
Mantıcı ile komisyon işi yaparsan böyle olur abicim. Karşıda olacaktı. Düşünsene abicim bizim iskele. Halıcısı antikacısı derken nasıl para indirmiştik düşünsene bir ya.
Ne yapalım lan, kısmet işte.
Metin, Tekin. Hadi bakalım bütün tekneyi baştan sona temizleyin.
Kaptan daha sabah temizlemiştik ama.
Hadi oğlum hadi hadi, her turdan sonra iyice temizlenecek hadi. Hadi.
İş çıktı ya.
Oo Hüsnü Başkan.
Ne yapıyorsunuz lan eşek sıpaları?
İyi baba, çalışıyoruz işte.
Ekmeğimizin peşindeyiz başkan.
Sulluk yapma lan.
Hüsnü abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber Burhan?
İyidir abi sağ ol.
Üzüyor mu bizimkiler seni?
Yok abi çalışıyorlar. Canavar gibiler maşallah.
Aman aman tahtaya vur. 2 ay oldu vukuat yok daha değil mi?
Yok tabi baba, olsa duymaz mısın ya?
Duyarım, duyarım tabii duyarım.
Çocuklar ben üst taraftayım. Tekne iyice temizlenecek tamam mı?
Merak etme kaptan, hallederiz.
Hüsnü abi eyvallah.
Hadi kolay gelsin. Bana bak bu hafta sonu bitiyor senin tekne işi. Haftaya dershane başlıyor.
Yazılıyor muyum kesin baba?
Herhalde oğlum. Dershanesiz üniversite hazırlık mı olur lan?
Ben ne olacağım baba? Yalnız mı kalacağım teknede?
Kalırsın lan, ne olacak? 2-3 hafta daha idare edersin. Sonra zaten okul başlayacak. Eşek sıpası.
Başlıyor değil mi ya?
Of.
Lan oflayıp poflama. Okulda da böyle ofla da göstereyim sana. Hadi. Akşama geç kalmak yok. Yapın son turu sonra doğru eve. Tamam mı?
Tamam.
Tamam baba.
Hadi eyvallah, ben kaçtım.
Hadi görüşürüz.
Ay bitmedi 3 kuruş paranın hesabı. Yap yap bitmedi.
Suat.
Ne oldu Hüsnü'cüğüm?
Gelsene bir dakika. Şunun sesini bir kısar mısın?
Ha?
Şunun sesini kıs, sesini.
Saygısız.
Ay susamadın teyze sen de. Adam zevkinden yazıp çiziyor sanki.
Ama ne? Metin'in üniversite hazırlık senesi bu sene teyze. Masraf diz boyu, nasıl çıkacağız işin içinden diye düşünüyor adamcağızım.
Ya tamam, hallediyoruz işte bir şekilde. Hep beraber biraz fedakarlık yapıyoruz. Gereksiz harcamaları kesiyoruz. Denk getiriyoruz işte, oluyor yani.
Ay hadi inşallah Hüsnü'cüğüm. Hadi gel oğlum. Ne istiyorsun sen?
Bana bak Hüsnü.
Ne oldu?
Benim dul maaşı yatıyor haftaya. İşini görecekse oradan destek çıkayım sana. Ha?
Ay teyzeme bakar mısın Hüsnü? Ah teyzem, ah fedakar teyzem.
Dur Suat, tamam.
Allah Allah, hangi dağda kurt öldü acaba?
Kız kepçe.
Şşş, tamam tamam. Şşş. Yok sağ ol Nazike, sorman yeter.
Babacığım.
Söyle prensesim.
Tatile ne zaman çıkacağız biz? Okulların açılmasına az kaldı da.
Ne tatili kızım? Ne konuştuk biz şimdi babayla?
Ne anlasın küçücük çocuk Suat. Bak kızım. Bu sene tatile çıkamıyoruz. Ama bir hafta sonu merkezden izin koparabilirsem hep beraber Kilyos'a kaçarız. Denize de gireriz. Mangal da yaparız. Bu sene böyle oldu, kusura bakma, oldu mu prensesim? Büyük tatilde seni inşallah.
Olsun, önemli değil.
Canım benim, canım benim, sağ olasın.
Aferin kızıma. Aferin canım.
Şunları kaldırsana kızım, bizim odaya koyuver.
İçeri getir. İçeri, içeri, içeri.
Koyayım babacığım.
İyi akşamlar Çoban Spor camiası.
Aa geldiniz mi oğlum?
Heh.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç. Sizi bekliyoruz eşek sıpaları.
Gel, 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 gel.
Neredesiniz oğlum bu saate kadar?
İnceden bir tahsilat işimiz vardı da baba. Nazmi Mantı'ya uğradık gelirken.
Yine mi komisyon eşkıyalar?
Herhalde. Sevdim ben bu tekne işini ha. Yürürüz buradan değil mi abicim?
Ne yürümesi oğlum? Okuyun adam olun diye bir tarafımızı yırtıyoruz burada. Bir sorumluluk alın diye işe koyuyoruz oğlum. Ne bu paralar pullar bu yaşta? Suat vallahi göndermeyeceğim bundan sonra bunları bir yere.
Kızma hemen Hüsnü'cüğüm. İş öğreniyor çocuklar. Fena mı?
Öyle iş mi olur anne ya? Doğru söylüyor babam.
Abicim ne yapıyorsun?
Karışma 2 dakika ya. Anne, buraya koyuyorum bunu, tamam mı? Alışverişe pazara falan çıkarken alırsın buradan.
Aa tamam oğlum. Aa.
Ben üstümü değiştiriyorum.
Ay serseriye bak sen ya. <laughs>
Abicim ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum, babam orada oturmuş hesap yapıyor. Nereye yetişeceğine şaşırmış adam. 3 kuruş faydamız olsun be, fena mı?
İyi düşündüm vallahi abi.
Görüyor musun oğlumu teyze? Hakikatli çocuğum benim.
Abi ne
Helal olsun vallahi. Hiç bekler misin kız?
Zeliş'im bir çay versene bana.
Vereyim babacığım.
Suat görüyorsun değil mi? İyi kötü adam olacak bunlar galiba ha?
Olmaz olurlar mı Hüsnü'cüm? Kimin oğlu onlar he? Ay canım benim, canım benim. Ay.
Meyve de geldi.
I can go.
Tamam.
When will we go?
Just 2 minutes. My little cat. Ya abicim kızlar sabırsızlanıyor. Nerede bu kaptan ya?
Ne bileyim oğlum. Arıyorum açmıyor işte adam.
Ya abicim bunlar beklemez daha fazla ya. Vallahi kaçar giderler.
Ne diyorsun ya, sahiden mi?
Kaçar tabii abicim. Turist bu. Bakar mı gözünün yaşına?
Come on, let's go.
Ya abicim bak dayanamıyor işte ya. Sen de kullanırsın abicim buradan kaptanın kullandığı kadar. Ya abicim kıyı kıyı gitmiyor muyuz zaten? Ne yapıyor yani, kuş mu konduruyor kaptan?
Hakikaten ha. Kızlar da güzelmiş değil mi?
Güzel olmaz mı abicim? İsveçliymiş bunlar. Kaçırılır mı? Yazık değil mi bize? Yazık değil mi Türkiye turizmine?
Doğru söylüyorsun lan. Çok yazık. Hadi açılalım. Kaptan gelince de uğrar alırız iskeleden.
İşte bu. Hadi. Girls, we are going. This is your kaptan Metin Çoban.
Hi Metin.
Hi.
Canlarım benim ya.
Hadi abi. Gel abicim, gel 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 gel. Yavaş yavaş.
Çok hızlı gitmiyoruz değil mi Clara? Başın falan dönmesin.
Ne dedin? Ben anlamıyorum.
Anlatacağım sana ben. Sonra anlatacağım.
Sen çok karizmatik Metin.
Eyvallah canım. Bu tabii motorlu tekne. Asıl yelkenli olacaktı ki. Bir basacaktın şimdi buradan. Ver elini Alaçatı. O da olmadı Adriyatik.
Şerefe.
Kamtı güverte.
Okey.
Abicim, ne zaman dururuz? Miranda denize girmek istiyor.
Burada girerse akıntı götürür. Haliç'ten toplarız Miranda'yı. Sabretsin biraz.
Abi be, ne iyi yaptık ha.
Acun gibi hissediyorum lan kendimi. <laughs>
O içkilerde alkol var mı lan?
Nerede? Burhan Kaptan kaldırmış hepsini.
Olsun ya. Hadi gel. Okey.
Oh, Titanic Love.
Sen gel bakayım böyle.
Allah Allah. Lan Muzo.
Buyur abi.
Benim tekne nerede oğlum?
Oğlanlar çıkardı abi tekneyi.
Ne? Nasıl yani? Neden bıraktınız oğlum?
Ne bilelim abi. Haberin vardır zannettik. Turist kızlar dolunca müşteridir sandık. Ses etmedik. Gayet güzel çıktılar buradan.
Ulan ben sizin turistinize de, yapacağınız işe de. Açmıyor piç kuruları. Ama ben size yapacağımı bilirim.
Abi polisi arasak mı?
Aradım bile.
Efendim Burhan.
Hüsnü abi saygılar. Bir maruzatım vardı da çocuklarla ilgili.
Ne oldu Burhan? Kaytardılar mı işten?
Yok abi, denize açılmışlar.
Hadi ya. İyi işte. Çalışıyorlar demek ki, ne güzel.
Abi iyi de ben karadayım yalnız.
Ne? Ne işin var oğlum karada? Sen karadaysan bizimkiler niye denizde? Ulan Burhan ulan geliyorum bekle.
Hayda, ne oldu şimdi?
Abi Burhan Kaptan aramış.
Arasın, boş ver ya. Başka sıkıntımız var şimdi.
Ne oldu abicim?
Anlamadım ki oğlum ya.
Metin! Burada niye durduk oğlum?
Ne bileyim abi, gitmiyor alet ya.
Abi şuradaki mazot göstergesi mi?
Evet.
Ha, sıfırı gösteriyor.
Uf hadi ya.
Allah'ım. Salak herifler. Salak herifler.
Boş ver be abi. Kürek yok muydu teknede abi?
Lan Muzo bak kalbini kırarım ha. Ekmek teknem lan o benim. Yaktınız lan beni.
Tekin.
Abi babam geliyor.
Giy sen de şunu. Al al al.
Abi saçmalamayın, yüzerek kaçamazsınız Hüsnü amcadan.
En azından deneriz abicim.
Hayır, adam da haklı sonuçta. Her yaz bir vukuat. Geçen sene ne olmuştu lan ha?
Sanayiden kovulmuştuk abicim. Miranda.
Yes Tekin.
Seni tanımak güzeldi Miranda. Don't forget me.
Oh Tekin.
Abi geliyorlar.
Ama kaptanlar gemiyi terk etmez Metin.
Hüsnü Başkan gibi babaları olsun, görürüm ben o kaptanları. Adios Clara.
Abi gitme abi.
Karışma sen, karışma.
1, 2, 3, Allah!
Abi dur, gözünü seveyim. Abi yakalayamazsın bunları. Abi dur. Abi yapma.
Abicim geliyor. Daha hızlı Tekin, daha hızlı hadi. Ya baba denizde rahat bırak bari bizi ya.
Gelin lan buraya, kaçmayın. Kaçmayın, gelin buraya, kaçamazsınız lan. Nereye kaçıyorsunuz koca denizde zaten? Yakalayacağım lan, bittiniz siz, bittiniz. Bunun daha karası var, karası. Kaçmayın. Kaçmayın lan. Metin, Tekin.
Eh be oğlum be.
Yok anam. Allah akıl fikir versin hepinize.
Bir sus Nazike, bir sus ya. Suat, hani bunlardan adam olacak galiba demiştim ya ben.
Evet Hüsnücüğüm.
Geri aldım sözümü Suat, geri aldım. Bu eşek sıpalarından bir bok olmaz.
Baba yapma ya.
Vallahi olaylar bir anda kontrolden çıktı baba. Biz ister miydik böyle olsun?
Ay bir de istemeden oldu diyorlar. Vallahi babacığım yüzsüzlüğün de bu kadar yani.
Abla bir soğut ortalığı, gözünü seveyim ya. Bir soğut ortalığı ya.
Hadi be oradan.
Oğlum, hadi yaptınız bir cahillik, çıktınız denize. Babanız gelince niye atlıyorsunuz suya?
O refleks oldu vallahi anne. Babamı görünce bir kaçma dürtüsü geldi bize.
Aa.
Denizin ortasında ne nereye kaçacaksın? Denize kaçtık biz de.
İyi halt ettiniz. Atladıkları suda boğaz yani. İstanbul Boğazı, yanlış anlama yani. Peşlerinden koştuğum yetmedi kaç senedir. Bir de yüzdüm eşek sıpaların peşinden saatlerce. Saatlerce yüzdüm peşlerinden.
Allah aşkına yapma lütfen. Hüsnücüğüm bak Allah aşkına nasıl üzgünler ama. İçli içli oturuyorlar çocuklar.
Onların ben içine dışına...
Ayol bu senin üstündeki ne Hüsnü?
Ne?
Üstündeki diyorum. Benim bornozum diyorum.
Suat!
Hüsnü'nünki kirlenmişti de teyze. Elime bu geçiverdi, giydiriverdim ben de işte. Ama yazık gelmiş ıslak ıslak. Yıkayacağım ben. Hiç hiç merak etme sen.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Ya beni ne hallere sokuyorsun Suat ya? Ne işin var benim Nazike'nin bornozun içinde ya? Ha?
Dur Hüsnü'cüm yapma lütfen. Oran buran açılıyor lütfen.
Ya bırak bırak açılsın, bırak açılsın, açılsın bırak ya. Dağınık kalsın, al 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 al.
Ya.
Al.
Ay Hüsnü lütfen lütfen ya.
Atın artık o bornozu. Giymem ben.
Açılacak.
Hijyen kadınım, ay midem bulandı.
Yerimiz mi kaldı zaten ya.
İşte bu.
Çoban yıldızı.
Güzel oldu mu?
Yani.
Aman sen ne anlarsın. <clears throat> Şşt, geliyorlar.
Adliyeye kim gidecek?
Erkanları göndeririz ya.
Bunlar ne ya?
Neler abi?
Bu kağıtlar oğlum.
Hangileri abi?
Kızım inadına mı yapıyorsunuz ya? Bunlar işte bak.
Abi denize merak sarmışsın diye duyduk.
Ulan var ya. Allah cezanızı vermesin ya.
Usta çıkamadım tatile diyordun. Bak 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 yukarıdaki duydu sesi. <laughs> Serinledin mi bari?
İster misin?
Bir tek yukarıdaki duysa iyi. Bütün boğaz çınlamış. Eşek sıpaları diye. <laughs> Yalan mı?
Ya bir kere sen hiç konuşma. Tunç da çeteye dahil. Sana gelince Murat Efendi. Sizin de oğlan çocuğunuz var.
Oğlan demeyelim ona.
Erkek abi, erkek.
İnşallah yaramazlıkta bizimkileri aratmaz. O zaman görürüm sizi ben o zaman. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Bir sürü kağıt yani. Marina'ya çevirmişsin şurayı be. Yapma lan.
Çok güzel oldu valla.
Ne var ne?
Bayrağı bile var. Şahane oldu.
Geyiği bıraksak da işimize baksak ha. Tarık'ı savcılığa sevk ettik.
Muhtemelen tutuksuz yargılanırlar.
Mültecilerin kimlik tespit çalışmaları sürüyor. Aracılık edenleri arıyoruz.
Yücel adında biri. Aylin sistemden bakarsın tamam mı?
Peki amirim.
Vallahi Tekin'in fikriydi baba ya. Ben kim, tekne kaçırmak kim?
Ben seni çözdüm oğlum. Akıllı uslu gözüküyorsun ama yemezler. Nasıl olsa Metin'le Tekin dünden sabıkalı. At suçu onlara.
Tamam ya kızma. Baba şu dershane işini ne yapıyoruz?
Ben bilmem ki oğlum hangisi iyidir.
Birkaç yerle konuştum aslında. Yarın bir ara gitsek senle.
Olur gideriz ama sen daha iyi anlarsın zaten. Şş, bana bak. Söylememe gerek yok ama hatırlatayım, bu sene önemli. Havalanma, derslere dikkat et, tamam mı?
Ya şimdi baba sen onu bırak da. Melek abla ne yapıyor? İyi mi?
Hayda, konumuz bu mu şimdi?
Şş, nasıl gidiyor operasyon? Neydi adı? Balayı operasyonu.
Öyle mi? Öyle mi her gibi?
Ya, ya baba.
He? Öyle Mi? Öyle mi? Ha? Babayla maytap geçilmez.
Ya baba.
Ha? Sen kalmıştın anasını satayım.